Düşünmeyi öğrendiğimiz gün. Güney Afrika'nın el değmemiş sahillerinde, Hint Okyanusu'nun Atlantik'le birleştiği yerde gizlenmiş bir mağara var. Bugün terk edilmiş durumda. Ama bir zamanlar hayata ev sahipliği ediyordu. Çünkü on binlerce yıl önce ilk atalarımızdan bazıları burada yaşıyordu.
I like to think of areas along this coast as being the original gardens that you really had everything.
Ben bu sahil boyunun gerçek cennet bahçeleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada bu tanımın gerektirdiği her şey bulunuyordu.
Bu mağara son on yıldır antropolog Chris Henshilwood'un bütün hayatı olmuş. Burada yaşayan insanlarla ilgili ipuçları bulmak için sürdürdüğü kazıları her yıl biraz daha derinleştirirken, bir gün görmeyi hiç ummadığı, hatta bütün kaynak kitaplara göre orada hiç bulunmaması gereken bir şeye rastladı.
This absolutely incredible image here.
Tek kelimeyle inanılmaz bir görüntüyle karşılaştım.
There was enormous excitement, you can imagine.
Bu da tahmin edebileceğiniz gibi büyük bir heyecan yarattı.
Everybody was jumping around the place. Here was a definitive image that nobody would argue with.
Herkes sevinçten yerinde duramaz haldeydi. Kimse aksini iddia edemezdi.
It was deliberately created.
Bilinçli bir şekilde yaratılmış bir şeydi bu.
Henshilwood'un keşfi, insanlığın en büyük bilmecelerinden biriyle ilgili tüm inanışlarımızı tehdit edecek nitelikteydi. Tarih kitaplarının yeniden yazılmasını, uzun zamandır inanılan teorilerin yırtılıp atılmasını gerektirebilecek bir keşifti bu. Çünkü bu keşfiyle Henshilwood, bilimsel dedektif öykülerinin en büyüklerinden birini çözmüş olabilirdi. Düşünmek, insanı tanımlayan en önemli yetenek. Makineleri, teknolojiyi ve gücü bize kazandıran özelliğimiz bu. Başka hiçbir hayvan türünün çevresindeki dünyaya bakıp onu değiştirebilme becerisi yok. İnsanoğlu, düşünebilme becerisi sayesinde dünya üzerinde yaşamış türlerin en baskını olabildi. Diğer hayvan türleri sadece günü yaşarken, sadece biz insanlar ileriye dönük planlar yapıyor, hayaller kuruyor ve yaratıyoruz.
Bu insanoğlunun en ayırt edici özelliği.
Well, I suppose if I had to isolate one trait that I would say marks modern humans, it's innovativeness, creativity, the ability to introduce and invent new things all the time.
Modern insanın yenilikler tasarlayabilmesi, yaratıcı olabilmesi ve yepyeni şeyler icat edebilmesi bu özelliğinden kaynaklanıyor. Başka hiçbir hayvan türü sürekli olarak yeni davranış biçimleri geliştiremiyor.
No other animal species is continually reinventing its own behavior.
Peki bu yaratıcı olabilme ve etrafımızdaki dünyayı yönetebilme becerisini ne zaman edindik? Düşünmeyi öğrendiğimiz günü bulabilirsek, belki de insanlık tarihinin en önemli anını tanımlamış olacağız.
We essentially live in a world that we create in our heads.
Biz aslında beyinlerimizin içinde yarattığımız bir dünyada yaşıyoruz.
If you look around us, everything that we live in is created by humans.
Etrafınıza bir bakın, içinde yaşadığınız her şeyin insanoğlu tarafından yaratıldığını göreceksiniz.
This is a, a fascinating development.
Bu da olağanüstü bir gelişme demek. Bu şekilde davranmaya nasıl başladık?
How do we come to behave When did this happen?
İlk adım ne zaman atıldı?
Bu sorunun cevabını araştırmak bilimin en büyük görevlerinden biri olmuştu. Ama sonuca ulaşmak hiç de kolay değildi. Çünkü düşünmek iz bırakmaz. Kazılarla bulunduğu yerden çıkarılıp tarihi belirlenecek fosiller biçiminde bulunmaz. Bu yüzden de bu araştırma tıpkı ortada ceset yokken bir cinayeti çözmeye çalışmaya benziyor. Bilim adamları fosil gibi doğrudan değil, dolaylı ipuçları bulmak zorundaydı. Düşünmenin ne zaman başladığını araştırırken onunla yan yana giden başka bir şey geldi akıllarına.
Yes, I tried to speak to her yesterday.
Yes, did you not know that?
No, I didn't know.
Yeah.
Düşünmek, aynı zamanda konuşmak anlamına geliyordu. Dünyamızı değiştirebilmek için düşüncelerimizi çevremize iletebilmemiz gerekir. Bu yüzden bilim adamları düşünmenin dilin gelişimiyle başladığı sonucuna vardı.
Language is really a critical threshold to cross.
Dil, gerçekten de aşılması en zor eşiklerden biri.
The ability to have things stand for other things and to recognize and to agree within a culture or, or even within a species that a certain thing stands for something, uh, something else.
Bu eşiği aşabilmek demek, her şeyin tanımını başka şeylerle yapabilmek ve bunları bir kültür içinde kabullenebilme yeteneğine sahip olmak demektir.
Ama arkeologlar bir kez daha aynı sorunla karşılaşmıştı. O kadar eskiye ait bant kayıtları yoktu ve yazının icadı da çok yakın bir geçmişe dayanıyordu.
What are we going to look for?
Peki öyleyse ne aramamız gerekiyor?
First of all, it's going to give us evidence that humans are behaving in a modern way.
Öncelikle bize insanların modern diyebileceğimiz tarzda davrandığını gösteren kanıtlar.
We're very stumped for how we're going to get evidence of these kinds of things.
Ama bu tür kanıtlara ulaşmakta güçlük çektiğimiz için
So we look in a way for proxies.
onların yerini alabilecek şeyler arıyoruz.
Ama arkeologların arayabileceği türde bir kanıt vardı. Düşüncenin ve bir tür dilin kullanıldığını gösterebilecek bir kanıt.
How do we detect creativity in the, in the archaeological record?
Bir arkeolojik bulguda yaratıcılığı nasıl tespit edebiliriz?
One obvious line of evidence is art.
Bunun en büyük kanıtı kuşkusuz sanattır. Sanat olarak nitelenebilecek şeylere yaygın biçimde rastlıyorsanız, bunların bizim gibi insanların eseri olduğunu düşünebilirsiniz.
When you get unquestionable art, widespread and common, I think you can say that these are people disasters.
Sadece insanlar sanatı yaratabilir ve ona anlam kazandırabilir.
I'm sure that dozens of dogs have walked down this street in the past years, and perhaps not a one has glanced up in awe or wonder and thought to himself, what does this mean?
Eminim buradan yıllardır düzinelerce köpek geçmiştir. Ama bir teki bile başını kaldırıp bu duvara bakarak kendi kendine acaba bu ne anlama geliyor dememiştir. Bir köpek için bu sadece duvarda bir takım renklerdir.
For a dog, this is color on a wall, perhaps even less than that.
Hatta belki de daha azı.
Ama bir insan için resim, bir renk koleksiyonundan daha fazla anlam taşır. Resim bir dildir. Düşünceleri ifade biçimidir.
In a lot of ways, this becomes a way of talking.
Pek çok açıdan bu bir konuşma biçimi sayılabilir.
This is a story.
Burada bir hikaye var.
In fact, many, many stories.
Hatta pek çok hikaye var.
The listener, the reader, the onlooker has to decode the story.
Dinleyen, okuyan, bakan herkes bu hikayeyi çözmek zorunda.
So when you look at this mural and see all of these different images, you don't look at these for the pictures, you don't look at these for the color, you don't look at these for what they do to the building.
Yani bu duvara baktığınız zaman üzerindeki pek çok farklı figürü görebiliyorsunuz. Sadece kişilerin yüzlerine, sadece renklere ya da ne yaptıklarına bakmıyorsunuz.
You look through them to mean.
İfade ettikleri anlama bakıyorsunuz.
Arkeologlar için sanatın, dilin ve düşüncenin aslında aynı şey olduğunu fark etmek çok büyük bir devrimdi. Bu sayede aramaları gereken şeyin ne olduğu birden netleşti. Sanatın ilk örneklerini keşfederlerse, düşünmeye başladığımız günü de bulabilirlerdi. Böylelikle arkeologların sanat eseri avı başlamış oldu. Akıllarına ilk gelen yerde, yani insanın evriminin eşiği Afrika'da yaptıkları araştırmalar hiçbir sonuç vermedi. Ardından Afrika'dan çıkan ilk insanların peşinden Orta Doğu'ya gittiler. Ama orada da bir şey yoktu.
Arkeologlar rotalarını Avrupa'ya çevirdiklerinde bir mucizeyle karşılaştılar. İlk mağara resimlerinden biri bütün ayrıntılarıyla karşılarındaydı.
Bu onların çevrelerindeki dünyayı anlatma biçimi.
This is their representation of the world around them. So when I walk into one of these caves, it just absolutely gives me chills to think that in some minuscule percentage, I'm able to actually peek into the way that they saw their world.
Bu yüzden de bu mağaralarda dolaşırken kendi dünyalarına bakış biçimlerini bir ölçüde de olsa paylaştığım duygusu beni gerçekten heyecanlandırıyor. Böyle bir mağaranın içinde gezerken kendi kendinize büyük sırrı anladım diyebilirsiniz.
We can walk into a cave like that and say, I understand.
Bu gerçekten çok özel bir duygudur.
I understand the mystery. A modern human would have done that.
Modern insan bunu yapabilir.
I would have done that.
Ben de yaptım.
İlk resimlerin ardından daha karmaşık heykelcikler ve binlerce parça mücevher buldular. Arkeologların aradığı kanıtlar sonunda Avrupa'da ortaya çıkmıştı. Bu sanat eserleri ancak bizim gibi konuşabilen ve düşünebilen insanlar tarafından yapılmış olabilirdi ve yapılış tarihleri otuz beş bin yıl öncesine dayanıyordu. Avrupa'da bulunan kanıtlar kuşkuya yer bırakmayacak nitelikteydi. Sanki birdenbire insanoğlunun beyninde bir ampul yanmış, büyük bir düşünce patlaması yaşanmış ve nasıl olduysa birden gerçekten modern insanlara dönüşmüştük.
All of the elements of the human mind were in place to create everything that exists subsequently.
Son otuz beş bin yıl içinde yaptığımız her şey, bugün sahip olduğumuz bütün gelişmeler, Ay'a gitme düşüncesi, yazının icadı, tarımın başlangıcı, insan beyninin bütün unsurlarının bir araya gelmesiyle birlikte burada başlamıştı.
To go to the moon, to create writing, to create agriculture, to do all of the things that we've done over the subsequent thirty-five thousand years.
Elde edilen kanıtlara bakılırsa, düşünmeyi öğrendiğimiz zaman dilimi bulunmuştu. İnsanlık tarihindeki bu önemli dönüm noktası, insanın devrimi olarak adlandırıldı. Bu devrimin ne kadar güçlü olduğu da başka ve daha rahatsız edici bir gerçek tarafından ortaya konuyordu.
Atalarımız otuz beş kırk bin yıl önce Avrupa'ya geldiklerinde yüz binlerce yıldır burada yaşayan başka insanlarla karşılaşmıştı. Bu insanlara Neandertal deniyordu.
It's difficult for us to, to accept, even to understand this notion of different species of humans living in the same world.
Farklı insan türlerinin bizimle aynı dünyayı paylaştığını kabul etmek, hatta anlamak bizim için çok zor. Çok garip bir şey bu.
Very, very strange.
Neandertaller de insan ailesinin üyesi ve bize yaşayan herhangi bir hayvan türünden, örneğin şempanzelerden daha yakın oldukları halde, bizim atalarımızdan çok önce Afrika'dan çıkmış ve çok farklı biçimlerde evrim geçirmişlerdi.
The face of a Neanderthal is a very long face, and it's also very projecting in, in the, in the middle portion of the face.
Bir Neandertal insanın yüzü oldukça uzundur ve bu yüzün orta bölümü öne doğru çıkıktır. Genellikle büyük ve öne doğru çıkık bir burun yapısı vardır.
And it's very likely that Neanderthals had a very big and very projecting nose. That was probably a, a very spectacular feature.
Kısacası çok tipik ve dikkat çekici bir yüze sahiptir.
Neandertallerin kendilerine yurt edindiği Avrupa, peş peşe yaşadığı buzul çağları yüzünden büyük ölçüde zarar görmüştü. Böyle bir ortamda yaşamak da Neandertal insanının fiziki görünümünü değiştirmişti.
They have long trunk and rather short limbs, which is something which allows to retain some warmth in the body.
Gövdeleri çok uzun, kolları ve bacakları kısaydı. Bu yapı sayesinde vücutlarındaki ısıyı koruyabiliyorlardı.
I would say they look a little bit like Eskimos.
Bence büyük ölçüde Eskimo'lara benziyorlardı.
They were very well adapted to this very challenging and very changing environment.
Hiç durmadan değişen ve şartları zorlaşan ortamlarına çok iyi uyum sağlamışlardı.
But about forty thousand years ago, something happened to them that never happened before.
Ama kırk bin yıl kadar önce daha evvel hiç karşılaşmadıkları bir şeyle karşılaştılar.
Bu beklenmedik olay, modern insanların gelişiydi. iki yüz elli bin yıllık bir yaşamdan sonra Neandertal türü neredeyse bir günde ortadan kalkıverdi. Bilim adamlarına göre modern insanın gelişiyle Neandertallerin yok oluşu